Kızılhaç görevlileriyle yaklaşık on dakika orada oturdum.
I was like, okay,
Tamam, şimdi orduya katılacağım diye düşündüm.
somehow
Bir şekilde Rus tankları nehri geçmeyi başardı ve bizden yaklaşık on beş dakika uzaklıktaki komşu Stary Saltiv köyüne girdiler.
Stary Saltiv, which I transported to the hospital.
Gördünüz mü? Ve hastaneye götürüldüler.
It got so full that hallway because it was now it's no,
Orada o kadar çok insan vardı ki, çok sayıda yaralının olduğu büyük bir olay olduğu için ameliyatları koridorda yapıyorlardı.
they just don't want to why?
Şimdi ise durum tamamen farklı.
They're scared.
Erişebiliyorlar ama bakmak istemiyorlar.
I think they're scared actually really.
Neden? Bence korkuyorlar. Bence bakmaktan ve gerçekle yüzleşmekten korkuyorlar.
Hi, my name is twenty-four years old, from the U S,
Merhaba, adım Baby Doc. yirmi dört yaşındayım. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Mormonların memleketi olan Utah'tan geliyorum.
Come uh, Ukraine.
Burada Ukrayna'da ikinci Uluslararası Lejyon'da hemşire olarak görev yapıyorum.
I Second International
Uluslararası Lejyon'un bir parçası olarak keşif operasyonlarına katıldım.
International Legion. I've played
Bu nedenle Kursk operasyonu sırasında Harkiv, Donbas, Donetsk, Sumy ve Sudzha'da bulundum.
of the Legion. So I've been to Kharkiv, Donbas, Donetsk, uh, Sumy, and Sudzha in the Kursk operation. Uh, before I came to field, um, I've always been interested in the field ever since I was little.
Ukrayna'ya gelmeden önce tıp alanında çalıştım. Çocukluğumdan beri tıpa hep ilgi duydum. Bu yüzden lisenin başından itibaren bu alanda eğitim almaya odaklandım.
Towards that all the way starting in high school, I took like your basic anatomy and physiology classes, uh, sports medicine, uh, certified nursing assistant, uh, emergency medical technician, advanced technician, paramedic, uh, until finally I got my uh, paramedic and I came to Ukraine.
Lisede anatomi ve fizyoloji, spor hekimliği, sertifikalı tıbbi asistanlık, acil tıp bakımı, ileri tıp bakımı ve paramedikal alanlarında temel dersler aldım ve sonunda paramedik diplomamı alarak Ukrayna'ya geldim.
I remember specifically where I was um, when I heard about the full-scale invasion. Um, I was at home, but I remember like following the story where like Russia was building up their military on the Ukrainian border for like a few days before I was following. Um, and then I finally saw the invasion um, in February.
Tam ölçekli işgal haberini duyduğumda tam olarak nerede olduğumu hatırlıyorum. Evdeydim ancak Rusya'nın Ukrayna sınırındaki askeri yığılması ile ilgili haberleri birkaç gün boyunca takip ettiğimi hatırlıyorum.
And when I saw it, I was at home. I remember like reading a tweet um, that it happened, and I like ran downstairs and turned on the news channel, and it was just like a sinking feeling at first.
Ve sonunda Şubat ayında tam ölçekli işgal haberini gördüm. Evde, oturma odamdaydım ve bunun gerçekleştiğini söyleyen bir tweet aldığımı hatırlıyorum.
Uh, but then after more stories were coming out, war crimes and violence against civilians and other things the Russian military was doing, like felt like it got deeper and deeper until it was like February twenty-seventh when I saw an announcement by President Zelensky
Aşağı koştum, haberleri açtım ve ilk başta sadece yıkılmış hissettim. Ancak daha sonra Rus ordusunun savaş suçları, sivillere karşı şiddet ve diğer eylemleri hakkında daha fazla rapor ortaya çıktıkça bu duygu giderek güçlendi, ta ki yirmi yedi Şubat'ta Başkan Zelenski'nin ilgilenen yabancılara yardım ve askeri hizmet sunacağını duyurana kadar.
the military to foreigners if they were interested in coming. At, at first, it didn't feel like to me um, as the biggest war, as like the Russians were still advancing at this point. Um, but after hearing like the stories of uh, the war crimes and things like that, that's when I started to feel like if I could do donate or like share a post or, you know, start a fundraiser, like personally, as someone who has a medical background, I felt like I could go and be more hands-on in a way like that.
İlk başta Ruslar o sırada hala ilerlemekte oldukları için bunun en büyük savaş olduğunu düşünmemiştim. Ancak savaş suçları ve benzeri hikayeleri duyduktan sonra sadece para bağışlamak, bir gönderi paylaşmak veya bir bağış kampanyası düzenlemekten daha fazlasını yapabileceğimi hissetmeye başladım.
I have a military background. Uh, school, I was uh, taking uh, military courses um, as well, um, and then some college courses as well.
Şahsen tıp geçmişim olan biri olarak oraya gidip daha pratik bir şekilde yardım edebileceğimi düşündüm. Askeri bir geçmişim var. Okulda askeri dersler aldım, ardından üniversitede bazı dersler aldım ve deniz kuvvetlerinde görev yaptım.
And then I served in the as well.
And so I also had that military and that medical background. Uh, and so I thought I could apply that more to the military side of things as well, plus it is a war, so martial law in the military was taken over, and the military has more access to things medical-wise and uh, evacuation-wise, just logistically speaking.
Hem askeri hem de tıbbi deneyimim vardı. Bunu orduda uygulayabileceğimi düşündüm ve savaş devam ediyordu. Orduda sıkı yönetim ilan edilmişti ve ordunun lojistik açıdan tıbbi hizmetlere ve tahliye imkanlarına daha fazla erişimi vardı.
And I did make my mother promise that I would consider the Red Cross before I went to the military.
Aslında anneme orduya katılmadan önce Kızılhaç'ta çalışmayı düşüneceğime söz vermiştim.
Uh, and when I crossed the border, I sat there for about ten minutes with the Red Cross.
Sınırı geçtikten sonra Kızılhaç'la yaklaşık on dakika oturdum ve kendi kendime tamam şimdi orduya katılacağım dedim.
I was like, okay, I'm going to the military now.
Братан, за шию мене бери, за шию мене бери. Так, так. Оп, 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 оп. Оп. Хорошо, брателло. Братанчик, тепер трошки пересуваєшся. Давай.
Right now where I am is I work in a Role two stabilization point where we perform surgeries uh, on the front line to save soldiers' lives before they reach the hospital.
Şu anda Rol ikide çalışıyorum. Burada askerlerin hastaneye ulaşmadan önce hayatlarını kurtarmak için ön cephe ameliyatları gerçekleştiriyoruz.
Um, there, because again, bandages, roller gauze, things like that.
Burada öncelikle bandaj, gazlı bez rulosu gibi temel malzemelerin yanı sıra temel solunum yolu yönetimi, göz jelleri, burun damlaları gibi malzemelere de ihtiyacımız var.
Airways as well, eye gels, N P As, and things like that. We do get some things from like the Ministry of Health, right?
Sağlık Bakanlığı'ndan bazı şeyler alıyoruz, değil mi?
But obviously we burn through things very quickly.
Ama açıkçası tüm malzemelerimizi çok hızlı tüketiyoruz ve insanların fark etmediği bir şey var ki, evet, dün tam bir malzeme stoğum vardı ama sonra bombalandı.
One thing here that people don't realize is that, yeah, I might have had a full stock yesterday, but then it got bombed. So now I have absolutely nothing.
Yani şimdi tamamen hiçbir şeyim kalmadı.
Um, so it's always good to have like a plethora of things 'cause we burn through things like crazy.
Bu yüzden her zaman bol miktarda malzemeye sahip olmak iyidir. Çünkü sağlık hizmetlerinde her şeyi çılgıncasına kullanıyoruz.
One casualty might consume like ten bandages, right?
Bir yaralıya yaklaşık on bandaj gerekebilir, değil mi? Bir solunum tüpü, üç veya dört atel, değil mi?
One band-aid, um, three to four splints, right?
Ve bu sadece bir yaralı. Daha fazlası, daha fazlası her şey, aklınıza gelebilecek her şey daha fazlası.
And that's just one patient. More, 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 anything you can think of, more, all of it.
Lütfen bağış yapın.
Please <laughs> donate. I feel bad when I personally ask for like donations for myself, or like a, a pair of pants or or something like that.
Şahsen kendim için, örneğin pantolon, ayakkabı veya benzeri bir şey almak için bağış istediğimde kendimi rahatsız hissediyorum. İşte o zaman garip hissediyorum.
That's when I feel if it's for something like or like raising money for a drone system or for medical supplies, I I feel embarrassed because we need the help that we can get so that we can
Ama eğer konu araç tamiri, insansız hava aracı karşı önlem sistemi veya tıbbi malzeme temini gibi şeylerse garip hissetmiyorum. Çünkü Ukrayna'yı ve Ukrayna halkını, sadece Ukrayna'yı değil, Avrupa'nın kendisini de korumak için elimizden gelen tüm yardıma ihtiyacımız var. Bu yüzden bu tür şeyler söz konusu olduğunda bağış istemekte kendimi garip hissetmiyorum.
not just Ukraine, but defend Europe as itself. So I don't feel bad at all asking <laughs> for, for donations when it comes to things like that. How this war has progressed and how it's going.
Bu savaşın nasıl geliştiği ve şu anda nasıl ilerlediği, daha önce de söylediğiniz gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük savaş.
As you said, it's war since World War Two. It's a modern war, so pretty much televised.
Ve bu modern bir savaş. Bu yüzden televizyonda neredeyse her yerde gösteriliyor.
Show the apartment building that just blown up and a three-year-old girl being pulled out C P R done in the street.
Ancak medya, biliyorsunuz, havaya uçurulmuş bir apartman binasını ve yanıklarla kaplı üç yaşındaki bir kız çocuğunun sokaktan çıkarılıp kalp masajı yapıldığını göstermiyor.
They just say, oh, a three-year-old child was also It's that people need to actually see it, and then they'll believe it.
Sadece ah üç yaşında bir çocuk da yaralandı diyorlar. İnsanların inanması için kendi gözleriyle görmeleri gerekiyor.
Like on my social media, I show the gory. I show what happened.
Sosyal medyamda kanlı sahneler gösteriyorum, neler olduğunu gösteriyorum.
I've personally seen and like responded to rocket attacks on civilian market Nova Poshta.
Nova Poşta'daki sivil pazara yapılan roket saldırılarına bizzat tanık oldum ve müdahale ettim. Nova Poşta çalışanlarını ve sokaklarda devriye gezen polis memurlarını hastaneye taşıdım.
And I transported Nova Poshta police officers patrolling the streets and gone back for civilians where the so full that surgery was happening in the hallway because it was a mass casualty.
Sonra sivilleri almak için geri döndüm ve onları da hastaneye götürdüm. Orada o kadar çok insan vardı ki ameliyatlar koridorda yapılıyordu çünkü çok sayıda yaralının olduğu büyük bir olaydı. Gerçekten de bir sivil pazar yeri havaya uçurulmuştu.
Civilian market got hit.
Ama medya size şarapnel parçalarıyla dolu bir büyük annenin hastaneye getirildiğini göstermeyecek.
Not gonna show you, you know, a grandma being carried with shrapnel.
Ve bence Avrupa'da ve A B D'de bu savaşta eksik olan şey tam olarak bu, gerçeklik.
And I think that's what the U S is missing from this war is the reality.
Yani savaş hakkında bir kitap okuyabilir, İkinci Dünya Savaşı hakkında bir belgesel izleyebilir ve vay canına bunun olması çılgınca diyebilirsiniz.
Watch a documentary wow, that's crazy that that happened.
Ama mesele şu ki artık böyle şeyler olmuyor, değil mi?
But the thing is, that's not happening anymore, right?
Şimdi olan şey tamamen farklı.
What's happening now is totally different.
Bilgiye erişimleri var ama ona bakmak istemiyorlar.
They have access to it, but they just don't wanna watch it.
Neden? Bence korkuyorlar.
Why? I think they're scared.
Bence onu izlemekten ve gerçekten anlamaktan korkuyorlar.
<laughs> They're scared to watch it and actually realize.
Один шістдесят, виїжджайте на бойове чергування, нас замінити.
Ooh, the first feeling our second combat mission, we had been manning observation points along the river.
O ikinci muharebe görevimizden ilk izlenimler. Nehir boyunca gözlem noktaları kurduk.
So we pushed the Russians out of our village and across the river, and we blew up the bridges.
Rusları köyümüzden ve nehrin karşı yakasına sürdük. Sonra da nehir üzerindeki köprüleri havaya uçurduk. Artık biz nehrin bir tarafındaydık, Ruslar diğer tarafındaydı.
So now it was us and the Russians on the other side of the river.
Ve öğlen vakti gibi görünen bir saatte Rus tanklarının bir şekilde nehri geçmeyi başararak komşu Stary Saltiv köyüne girdiğini bildiren bir telefon aldık.
Um, and we got a call like in the middle of the day um, that somehow some Russian tanks had managed to cross the river into the next village of Stary Saltiv, which is like fifteen minutes away from us,
Köy bizden arabayla yaklaşık on beş dakika uzaklıktaydı.
and that they needed the territorial defense needed reinforcement.
Ve orada bulunan bölgesel savunma için takviyeye ihtiyaçları vardı.
Um, Saltiv, Stary Saltiv is a patch of forest, so we have
Stary Saltiv'e ulaştık ve Moldova köyü ile Stary Saltiv arasında mayınlı bir ormanlık alan var. Bizde kanıtlanmış bir rota var. Yani mayın tarlasından güvenli olduğunu bildiğimiz bir rota, bilmediğimiz bir rotaya kıyasla.
minefield don't know
Yani tek giriş ve tek çıkış yolu var.
one way in and one way out.
Ki bu günümüz savaşında genellikle çok kötü bir durum.
Now,
Farklı bir giriş ve farklı bir çıkış yolu seçmek ve çeşitli seçenekler arasında geçiş yapmak istersiniz.
very bad. You want to take a different way in and a different way out, and you want to switch up very yes.
İnsansız hava araçları yüzünden, evet.
We get to the village of and we get told that the Russian tanks were destroyed three hours before we arrived.
Stary Saltiv köyüne vardığımızda Rus tanklarının bizim gelişimizden üç saat önce imha edildiğini öğrendik. Bu, lojistiğin nasıl işlediğini gösteriyor.
So that just shows like how the logistics of, oh, they were destroyed three hours ago, but the call came to us like an hour ago, and it took us an hour to get here.
Tanklar üç saat önce imha edilmişti ancak biz yaklaşık bir saat önce çağrı aldık ve buraya gelmemiz bir saat sürdü.
While on our way back, uh, we were spotted by something, and we were ten minutes from our village, from our opposing houses, uh, where two cluster ammunition was fired at uh, we took casualties.
Dönüş yolunda fark edildik ve köyümüze, operasyon merkezlerimize ve evlerimize yaklaşık on dakika kala üzerimize bir top atışı yapıldı ve ilk kayıplarımızı verdik. Ayakta olduğumu hatırlıyorum, sonra aniden kendimi yerde bir tepeden aşağı kayarken buldum. O anda gökyüzüne bakıyordum.
Um, and I remember I was suddenly I was down on the ground, and then I was tumbling down the hill.
Yağmur yüzüme vuruyordu ve bu beni bir nevi uyandırdı. Duyma yeteneğim geri geldi ve sağlıkçı, sağlıkçı, sağlıkçı diye bağırışlar duydum.
And I'm, I, I'm looking at the sky at this point, and I have the rain on my face, and it kinda wakes me up, and like my ears are coming back into shot, and I'm just hearing the call for medic, medic, medic. And I'm looking down the road, and I see someone laying down
Yolun ilerisine baktım ve belki yüz metre ötede yerde yatan birini gördüm. Ayağa kalktım ve koşmaya başladım.
meters away from me.
Koştum, koştum, koştum.
Um, and I get up and I just start running and running, running, running.
O anda kas hafızası devreye girdi ve muhtemelen beyin sarsıntısı da etkili oldu.
And at this point, it's muscle memory that's taken over, and probably the concussion that's taken over as well.
I'm moving. You track.
And to, uh, the casualty, is Ronald Vogel, the first foreigner to die in the military here.
Ve kurbana yaklaşıyoruz. Adı Ronald Vogelaar. Kendisi burada askerlik görevi sırasında hayatını kaybeden ilk yabancılardan biri.
No way.
And I remember his squad leader grabs him and
Hatırlıyorum, bölük komutanı onu yakaladı ve hepimiz tepeden aşağı yuvarlanarak koştuk. Sırtımı tam bir ağaca çarptım ve muhtemelen ikinci bir beyin sarsıntısı geçirdim ama emin değilim.
and I right on my back probably a second concussion there, I'm not sure.
O noktada sağlıkçı çağırmayı bıraktılar.
And at that point, the call for medic isn't happening anymore.
Can you move to the left? I can't pass here.
And the other medic isn't sure whether or not to declare death or not.
Diğer sağlık görevlisi ölümü ilan edip etmemekte kararsız.
So I checked for a pulse in three locations.
Bu yüzden üç yerden nabız kontrolü yapıyorum.
I put a pulse ox on him, no pulse, and finally.
Nabız monitörü uyguluyorum ama nabız yok ve sonunda ölümü ilan ediyoruz.
And so I remember using my blouse
Yarayı kapatmak için bluzumu kullandığımı hatırlıyorum.
to tie, so we had something to carry with.
Yani bir tür bandajımız vardı. Ve altı ay boyunca bluzumu kaybettim ta ki yenisini alana kadar.
I lost my blouse for like six months after that till I got a replacement.
Ve adamlardan birinin bana, "Doktor bey kanıyorsun" dediğini hatırlıyorum.
And I remember one of the guys telling me, like, Doc, you're bleeding.
Ben de, "Ah bu benim kanım değil" dedim.
I'm like, that's not my blood.
O anda bunun sadece Vogler'in kanı olduğunu düşündüm.
At that point, I think it's just Vogler's blood. I'm like, it's not my blood.
Bu benim kanım değil dedim.
Uh, and then I remember my gloves blood.
Sonra eldivenlerimin sürekli kanla dolduğunu hatırlıyorum.
And I just, I kept ripping my gloves for some reason.
Ve nedense eldivenlerim sürekli yırtılıyor diye düşündüm. Bu yüzden eldivenlerimi değiştirmeye devam ettim ve sürekli kanla doldular.
Uh, my gloves, and I just kept feeling, with blood.
Sonra biraz daha kan geldi ve pantolonuma sızdı.
Um, and then I had a little bit more blood like showing on my pants over here.
Ve o anda tekrar düşündüm. Adrenalinim çok yüksek olduğu için hiçbir şey hissedemiyorum.
And at that point again, I'm like, my adrenaline's going, so I don't feel anything.
Bu benim kanım değil, bu benim kanım değil diye düşündüm.
I'm like, it's not my blood, it's not my blood, which is really bad for a medic to be saying that.
Bu bir sağlık görevlisi için çok kötü bir durum. İlk yapmam gereken şey kendimi kontrol etmekti ama yapmadım.
The first thing I should do is check myself, but I didn't. Um, until later on when we were sitting just, uh, everybody had left and they went to go get the Evacuation vehicle. And it was me, our company commander, and his squad leader sitting with Vogelaar waiting for the evacuation vehicle. I remember starting to feel like that kind of hurt.
Daha sonra orada otururken herkes tahliye aracını almak için ayrıldı.
What is going on? And then my hands kind of started hurting, and I looked at my hands, and I had small pieces of shrapnel in my fingers.
Sadece ben, bölük komutanımız ve onun manga komutanı Vogler ile birlikte tahliye aracını bekliyorduk.
Um, and I had a little piece of my chin, and then I looked at my belt, and I had like two pieces coming out of my hands.
Kalçamın acımaya başladığını hatırlıyorum. Neler oluyordu? Sonra ellerim de acımaya başladı ve baktığımda parmaklarımda küçük şarapnel parçaları olduğunu gördüm.
Yeah, that was probably, that was the first I D F engagement fire.
Çenemde de küçük bir şarapnel parçası vardı ve kalçama baktığımda pantolonumdan iki şarapnel parçasının çıktığını gördüm.
That was a very humbling and scary moment. It also showed me that I could, I could handle myself
Evet, muhtemelen İsrail Savunma Kuvvetleri'nden doğrudan ateş altında kaldığım ilk an buydu. Çok aşağılayıcı ve korkutucu bir andı ama aynı zamanda bu tür bir durumla başa çıkabileceğimi de gösterdi.
At that point, I was I was an assault medic. Uh, we were an assault battalion. Um, and so at that point, I was evacuation, I was a battle medic, I was your clinical medic, I was your everything. If something happened, you came to me. <laughs> So, um, let's see, I've used British, American equipment, um, I believe Czech equipment as well.
O zamanlar bir taarruz birliğinde sağlık görevlisiydim.
So let's start at the bottom. Uh, in first battalion, I had an M four rifle straight out of the box.
Bir taarruz taburuyduk. Ve o zamanlar çekiciydim, sağ sağlık görevlisiydim, klinik sağlık görevlinizdim, her şeyinizdim.
Worked very well. That's what I, I'm used to. Um, I also got to operate a Stinger anti-aircraft system, uh, missile system as well from America that performed very well.
Bir şey olursa bana gelirdiniz. Yani bakalım İngiliz, Amerikan, sanırım Çek ekipmanları da kullandım. Baştan başlayalım. Birinci taburda kutusundan yeni çıkmış bir M dört tüfeğim vardı.
Training performed very well. I actually shoot a plane down.
Çok iyi çalışıyordu.
So in training it worked.
Alıştım. Ayrıca Stinger hava savunma sistemiyle çalışma fırsatım oldu.
Um, our U-, our U S Javelins that we received, um, I got to play with one.
Çok iyi çalışan bir Amerikan füze sistemiydi. Yani eğitimde çok iyi çalıştı.
I didn't shoot one, but I was told that it performed very well.
Bir uçağı düşürmeyi başaramadım. Yani eğitimde işe yaradı.
Uh, now we have an M one one three, uh, evacuation vehicle, which track ambulance from the U S.
Amerikan Javelin'leri aldık. Bunlardan biriyle oynama fırsatım oldu. Ateş etmedim ama çok iyi performans gösterdiği söylendi.
Uh, we had one from the U S and the U K.
Şimdi de A B D'den paletli bir ambulans olan M yüz on üç kurtarma aracımız var.
It's the same thing.
Biri A B D'den, diğeri İngiltere'den olmak üzere iki tane aldık ama ikisi de aynı.
Those worked very well. Um, very happy with those, except, you know, send parts to repair them, right?
Sadece birinin paletleri, diğerinin tekerlekleri var.
That'd be nice.
Çok iyi çalıştılar.
Uh, so
Parçalarını tamir için göndermek zorunda kalmanız dışında onlardan çok memnunum, değil mi?
a U S Humvee ambulance, uh, having to send parts to repair.
Bu güzel olurdu. Biz de kullandık. Amerikan yapımı bir Humvee ambulansımız var.
Those
Tekrar söylüyorum. Onları tamir için parça göndermek gerekiyor ama çok iyi çalışıyorlar.
uh, like these things operate very well, and they like train drivers and they train mechanics as well. But if I'm all the way in Kharkiv and my craps out on me, I now need to send it to Kyiv to only mechanics that the U S or NATO trained.
Bu şeyler çok iyi işliyor. Sürücüleri ve mekanikleri eğitiyorlar. Ama eğer Kharkiv'deysem ve M yüz on üçüm bozulursa onu Kiev'deki A B D veya NATO tarafından eğitilmiş tek mekanik grubuna göndermek zorundayım.
Um, I'm now without that vehicle, uh, for a period of time. <laughs> So it's things like that.
Şimdi o araçtan bir süreliğine mahrum kalıyorum. Bunlar oluyor.
Uh, but so far, all of the Western equipment that I've seen here and have been in, have used, like been inside and, and actually shot, they perform extremely well, uh, as what they're designed.
Şimdiye kadar burada gördüğüm, kullandığım, içinde bulunduğum ve ateş ettiğim tüm Batı ekipmanları tasarlandığı gibi çok iyi çalıştı. Tekrar ediyorum, bu vekalet savaşı, veri ve benzeri şeyler ama evet, tasarlandığı gibi çalışıyor.
Again, it's arms war and data and stuff, but yeah, they, they do work for what they were designed for.
Why does a dog bite you when it's scared? I can't explain how a Russian <laughs> thinks.
Bir köpek korktuğunda neden ısırır?
I'm American.
Rusların nasıl düşündüğünü açıklayamam, ben Amerikalıyım.
<laughs> How they act in this war is just, it's barbaric.
Bu savaşta sergiledikleri davranış biçimi tam anlamıyla barbarca. Çünkü onlar barbar, değil mi?
It's because they're barbarians.
Bu onların zihniyeti ve düşünce yapısı.
It's their mindset and mentality.
Ukrayna'ya savaşmaya gelen Ruslarla tanıştım ve onları çok seviyorum.
I've met Russians that have come to Ukraine to fight.
Tam ölçekli işgalden önce Ukrayna'ya gelen Rus sağlık görevlileriyle birlikte çalıştım.
Um, I, I love them. Served with medics who are Russian that came to Ukraine before the full-scale invasion.
Tam ölçekli işgalden sonra savaşmaya gelen Ruslarla da tanıştım.
I've met Russians that came after the full-scale invasion to come and fight.
Ve gerçekten harika insanlar, onları gerçekten çok seviyorum. Onlara da soruyorum, Rusya neden böyle davranıyor?
Um, and they're like really great people.
Bana bunun sadece oradaki zihniyet ve insanların yetiştirilme biçiminden kaynaklandığını söylüyorlar.
I genuinely like them. And I ask them too about like, why would Russia do this? And they, they tell me it's just like the mentality and how people, how they're raised over there. You train a dog to grow up and fight and bite and stuff, and then when you, you're surprised when it goes in and fights and bites people, and then gets cut down, right?
Bir köpeği büyütüp dövüşmesi, ısırması ve başka için eğitiyorsunuz ve sonra da insanlarla dövüşmeye, onları ısırmaya başlayıp ötenaziye tabi tutulduğunda şaşırıyorsunuz değil mi?
Besides the like treatment and torture of prisoners of war, prisoners of war, the, the active targeting of civilian infrastructure and civilians during this war.
Savaş esirlerine ve sivillere yönelik istismar ve işkencenin yanı sıra bu savaş sırasında sivil altyapı ve siviller aktif olarak hedef alınacak.
You don't accidentally send a Shahed to a children's hospital or a ballistic missile or whatever it was to a children's hospital.
Bir şehit uçağını veya balistik füzeyi, her neyse yanlışlıkla bir çocuk hastanesine göndermezsiniz. Koordinatları girersiniz, sonra fırlatma düğmesine basarsınız ve girdiğiniz koordinatlar uçar.
There are coordinates that you type in, and then it, you hit launch, and it goes to that coordinate that you typed in.
Google haritalarda bir noktayı işaretleyip, bakın burası bir askeri üs demek için dahi olmaya gerek yok.
I mean, it doesn't take a genius to point on a Google map and say, oh, look, that's a, that's a military base.
Tamam, bu koordinatları gireceğim ve işte orada kanserli çocukları tedavi eden bir çocuk hastanesi var.
Okay, I'll put that coordinate in and say, oh, that's a children's hospital where they treat children with cancer.
Bunu gireceğim. Bu, Cenevre Sözleşmelerine tamamen saygısızlık ve bu savaş sırasında sivil nüfusa ve sivil altyapıya karşı düpedüz vahşettir.
I'm gonna put that in. It's just it's the sheer lack of following of the Geneva Conventions and just the brutality towards civilians and civilian infrastructure during this war. There's like, there's two things that are keeping me here. Um, one is I love the work that I do.
Beni burada tutan iki şey var.
I think it's very important, and I feel like I'm actually achieving something in my life.
Birincisi, işimi seviyorum. Çok önemli buluyorum ve hayatta gerçekten bir şeyler başardığımı hissediyorum.
Um, two is the people around me.
İkincisi, etrafımdaki insanlar, meslektaşlarım Ukraynalı, tüm meslektaşlarım Ukraynalı ama dürüst olmak gerekirse sadece meslektaşlarım değil, en iyi arkadaşımla burada tanıştım ve hemen harika bir ilişkimiz oldu.
Both my colleagues, the Ukrainian people, like all my colleagues are Ukrainian. Um, but just my colleagues, my best friend here, I just like that.
Burada ilişkilerim oldu, başarısız ilişkilerde ama vardı.
Um, I've had relationships here, failed relationships here.
Sanki, bilmiyorum tarif etmek zor ama tanıştığım neredeyse her yabancı sadece Ukrayna halkı, Ukrayna kültürü, mimarisi ve yine Ukrayna halkı yüzünden Ukrayna'da kalmak veya Ukrayna'yı ziyaret etmek istiyor.
I've had them, and it's like, I don't know, it's hard to describe. Pretty much almost every foreigner that I've met wants to stay in Ukraine or come visit Ukraine just because of the Ukrainian culture and architecture and just Ukrainian people would be another general term of why I've stayed here.
Bu da burada kalmamın nedenini açıklayan genel bir terim. Dürüst olmak gerekirse özellikle A B D'ye, Batı'ya ve genel olarak NATO ülkelerine savaş hala burada, hala devam ediyor. İnsanlar hala ölüyor, siviller ölüyor, çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, okullar yıkılıyor, mimari ve tarihi yapılar yok ediliyor ve söyleyebileceğim tek şey şu.
Honestly, I would say the the less
Bir dahaki sefere haberlerde bir bombalama, intihar saldırısı, insansız hava aracı inişi veya bir eczacılık fakültesine füze isabeti gördüğünüzde kendi kendinize şunu düşünün.
is that the war is still here. It's still happening. People are still dying. Children are dying. Children are dying.
Bu biz de olabilirdik ya da sıra bizde.
Women are dying. Like, schools are being destroyed.
Ve bunu hatırlarsanız burada neler olup bittiğinin en azından bir kısmını anlayabilirsiniz.
Architectural and histor- historical places are being destroyed.
Ve bunu hatırlarsanız daha fazlasını yapmak isteyeceksiniz.
And all I can say is just the next time you look at news and you see a bombing or a Shahed or drone landing, a missile landing in what pharmacy college, the next time you see that, just think in the back of your head, that could be us, or we're next.
Burada neler olup bittiğiyle ilgili haberleri daha çok takip etmek, burada neler olup bittiğini yaymak ve daha fazla insanı uyandırmak isteyeceksiniz. Ve daha fazla insanı sıra bizde diye düşündürerek uyandıracaksınız. Çünkü sırada bizdeyiz.
And if you have that in the back of your head, then you can probably understand a fraction of what's coming here or what's happening here. And if you have that in the back of your head, then you feel like you could do more. And you feel like you could consume more media of what's happening.
Cesursanız Kiev'e bilet alabilirsiniz ya da Lviv, hatta Lviv bile. Ve gece yarısı saat ikide üçte her otuz dakikada bir uyanıp hava saldırısı sirenleri yüzünden sığınağa inmenin nasıl bir şey olduğunu anlayacaksınız. Bu bile sizi uyandırmaya yeter. Bunu gördüm, YouTube'da videolar gördüm. Ah, sonunda Kiev'e gittim ve insanlar şöyle diyorlar. Ve sonra hava saldırısı sirenleriyle uyanıp sığınağa gitmek zorunda kaldıklarında çok üzgünler. Neredeyse ruhları umutsuzluğa düşmüş gibi. Aman tanrım, savaş gerçekten var mı diyorlar.
And that enough could wake you up. And I've seen it. I've seen like YouTube videos of like, oh, I finally gone to Kyiv. And then people are like, then they have like a, a sad, like almost like their soul is sucked into them when they're woken up by that air raid siren and they have to go to a bunker.
Evet, gerçekten gerçek. Gerçekten oluyor. Yani evet, yeterince cesursanız Kyiv veya Lviv'e bir bilet alın, biraz okuyun, tarihi yerleri görün, havaya uçurulan hastaneyi, havaya uçurulan çocuk hastanesini görün. Kiev'de araba kullanırken kırık pencereleri ve bantlanmış yerleri göreceksiniz ve merak edeceksiniz. Neden pencerelerde bant var? Çünkü bir şey patladığında cam belirli bir şekilde kırılıyor. Ve sokaklarda jeneratörler gibi küçük şeyleri fark edeceksiniz. Neden sokaklarda jeneratörler var? Belki de Rusya elektrik altyapısını ve benzeri şeyleri hedef alıyordur. Ya da neden elektriğim belirli bir saatte kesiliyor? Elektriğim yok. Ve sonra bu küçük şeylerden gerçekten bir savaşın devam ettiğini anlamaya başlıyorsunuz. Evet, insanlar kafelerde oturup hayatın tadını çıkarıyorlar. Ancak bu küçük şeyleri fark ettiğinizde Ukraynalıların bu savaşa nasıl uyum sağlamak zorunda kaldıklarını anlıyorsunuz.
Yes, people are out here like at the cafe and enjoying their life, but it's <laughs> when you notice these little things, you'll learn how the Ukrainian people had to
Bu bizim savaşımız değil. Neden para gönderiyoruz? Neden ekipman gönderiyoruz? Neden tüm bunları gönderiyoruz? Argümanını kullananlar için diğer argümanlarımı göz önünde bulundurun. Eğer ülkeniz bir Abrams tankı veya piyade savaş aracı veya her neyse gönderseydi bu şu anda ülkenize yardımcı olurdu. Bir yandan ah savaş istihbaratı alıyoruz, bu yüzden savunmamız daha iyi olacak diye düşünebilirsiniz. Ama sonra savunmamızın neden daha iyi olması gerektiğini düşünün. Belki bir nedeni vardır. Belki de Rusya Federasyonu'dur. Bilmiyorum. Zihninizde nasıl haklı çıkarırsanız çıkarın, öyle düşünün. Neden buraya para gönderiyoruz? Eğer böyle düşünüyorsanız bunu bir yatırım olarak düşünün. Geleceğe yapılan bir yatırım olarak düşünün. Ukrayna şehirlerinin yeniden inşasına yardımcı oluyorsunuz. Bu da Avrupa Birliği ekonomisinin büyümesine veya ülkenize gelecek ve pazarlarınızda satılacak büyük miktarda tahıl üreten yerel çiftçilere yardımcı olabilir. Böyle düşünün. Bunu neden bu savaşa para gönderdiğimiz olarak düşünmeyin. Bunu bir yatırım olarak düşünün. Savunmanızı güçlendirmek olarak düşünün, değil mi? Gelecekte tahıl almaya gittiğinizde fiyatı eskisinden üç sent daha ucuz olacağı için cüzdanınızın daha da büyüyeceğini düşünün. Bu halka anlatmak istediğim şey bu.
Think of it as an investment. Think of it as boosting your defense, right? Think of it as boosting your wallet in the future when you go and buy grain and it's three cents cheaper.
Than it was before. That's what I have to say to that population. So my version of a Ukrainian victory is when the natural borders prior to two thousand fourteen are and
Yani benim Ukrayna zaferi anlayışım iki bin on dört öncesinde var olan devlet sınırlarının yeniden tesis edilmesi ve saygı gösterilmesidir.
Ukraine, Donbass, and everything like that Ukraine.
Bu, Rusya'nın Rusya'ya, Kırım'ın, Ukrayna Donbas'ının ve diğer her şeyin Ukrayna'ya geri dönmesi anlamına gelir.
That's a victory. Um, Russia obviously pays war reparations and stuff like that.
Bu zafer olurdu ve Rusya elbette savaş tazminatı ödeyecek ve benzeri şeyler yapacak.
Um, how that can be achieved, I do not think it can be achieved
Bu nasıl başarılabilir? Şu anda müzakereler yoluyla başarılabileceğini düşünmüyorum.
point from all of these peace talks and things like that.
Tüm bu barış görüşmeleri ve benzeri şeyler, Rusya bunlara asla razı olmayacak.
Russia just just draw it on and um, how we win this war is pretty much how every other war has been won.
Sadece uzatacaklar, uzatacaklar, uzatacaklar. Bu savaşı diğer tüm savaşların kazanıldığı gibi kazanacağız. Düşmana o kadar sert vuracağız ki barış isteyecekler.
Enemy to a point that they ask you to sue for peace. That is what needs to happen. Um, and it's not gonna be like, as you said before in our other interviews, it's not gonna be like with bomb or one big like assassination.
Olması gereken bu. Ve önceki röportajımızda söylediğiniz gibi tek bir büyük bomba ya da tek bir büyük suikast olmayacak.
It's gonna be small cuts.
Bir sürü küçük darbe olacak.
Uh, and that's how you take down a giant.
Ve bir devi böyle yenersiniz. Bir sürü küçük darbeyle.
Small cuts. Uh, I see it like a David and Goliath situation.
Ben bunu Davut ve Golyat durumu olarak görüyorum.
Um, those are small cuts as well. Um, donating more money to Ukraine, uh, helping Ukrainian infrastructure, uh, Ukrainian Ukrainian culture, helping the morale of Ukraine in that way,
Bunlar da küçük kesintiler. Ukrayna'ya mali yardımı artırmak, Ukrayna altyapısına, Ukrayna tarımına, Ukrayna kültürüne yardım etmek, Ukrayna'nın moralini ve ekonomisini desteklemek ve askeri yardımı artırmak.
as well as donating.
Şahsen Ukrayna'nın topraklarında yabancı birliklere ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Personally, I don't believe that Ukraine needs foreign troops in its in, in Ukraine.
Ukrayna'nın en iyi eğitimli ve en iyi donanımlı silahlı kuvvetlerine sahip olduğuna inanıyorum.
I think Ukraine is the most well-trained, most well-equipped military. The only thing is, is that there's more Russians than we have.
Tek sorun Rusların mermi bakımından bizden daha fazla olması.
If you're a veteran, you have prior military experience, or even if you're a civilian who's like contemplating coming here, I ask you, is this something that is financially available for you to do?
Eğer bir gaziyseniz, daha önce askeri deneyiminiz varsa veya buraya gelmeyi düşünen bir sivil iseniz, size birkaç soru sormak istiyorum. Sizin için karşılanabilir mi? Uçak bileti alabilir misiniz? Kayıt sürecinden geçerken iki veya üç ay yaşayabilir misiniz?
Like, can you get can you sustain yourself three months while you're going through that uh, process?
Ve bu soruların hepsine evet cevabını verdiyseniz o zaman bu sizin için doğru kariyerdir. Eğitimi alacaksınız. Söylemeliyim ki dünyanın hiçbir yerinde bu eşi benzeri görülmemiş savaş sırasında alacağınız kadar askeri eğitim almayacaksınız.
Um, and if you check all the boxes, then this is a legitimate career path. You're gonna get training you're not gonna get anywhere else in the world at the at during unprecedented war, um, military war, I should say.
Sağlık sektöründe çalışıyorsanız, size bir tıp uzmanı ve hemşire olarak şunu söyleyeyim. Bazı Amerikalı izleyicilerin de bildiği gibi uygulama alanım derken uygulama alanımın dışında kalan şeyler de yapıyorum.
The health, you know, healthcare field, I will say as, as a healthcare professional, nurse, so some viewers will know this, um, by, by of scope of practice, uh, I'm doing things that I wouldn't myself practice.
Acil servis hemşiresi olarak eğitimimi yeni tamamladım. Lisansım bu ve ameliyathanelerde bacak amputasyonlarına yardımcı oluyorum. Ameliyatlara yardımcı oluyorum veya kendim ameliyat yapıyorum ki bu bir hemşire için kesinlikle çılgınca. Ama lisansınızı ilerletmek için katılabileceğiniz birçok fırsat ve eğitim var.
Uh, I just trained as an emergency <laughs> room nurse. Like that's, that's my licensure.
Ancak itiraf etmeliyim ki bu lisansınızı gerçekten ilerletmeyecek ama uygulama alanınızı genişletecek.
I'm in operating rooms helping, uh, amputate legs. Like I'm helping perform surgeries, or I'm performing surgeries myself, which as a, a nurse, absolutely crazy. Um, but there are so many opportunities and trainings here that you can go to, um, to help further your licensure, except it's not, it won't actually further your licensure, I should say, but it will further your, your scope of practice. Yeah, come, come to come to <laughs> It's great here.
Tatile gelin, Ukrayna'ya gelin. Burası harika.
<laughs>